Bölüm 17. Günah, iman ve görev.
İsa öğrencilerine şöyle dedi.
İnsanı günaha düşüren tuzakların olması kaçınılmazdır. Ama bu tuzaklara aracılık eden kişinin vay haline! Böyle bir kişi bu küçüklerden birini günaha düşüreceğine boynuna bir değirmen taşı asılıp denize atılsa kendisi için daha iyi olur. Yaşayışınıza dikkat edin. Kardeşiniz günah işlerse onu azarlayın. Tövbe ederse bağışlayın. Günde 7 kez size karşı günah işler ve 7 kez size geri gelip tövbe ediyorum derse onu bağışlayın.
Elçiler Rab'be
İmanımızı artır!
dediler. Rab şöyle dedi.
Bir hardal tanesi kadar imanınız olsa şu dut ağacına kökünden sökül ve denizin içine dikil dersiniz ve o da sözünüzü dinler. Hangi birinizin çift süren ya da çobanlık eden bir kölesi olur da tarladan dönüşünde ona çabuk gel, sofraya otur der? Tersine ona yemeğimi hazırla, kuşağını bağla ve ben yiyip içerken bana hizmet et. Ondan sonra da sen yiyip içersin demez mi? Kendisine verdiği buyrukları yerine getirdi diye köleye teşekkür eder mi hiç? Siz de böylece size verilen buyrukların hepsini yerine getirdikten sonra biz değersiz kullarız, sadece yapmamız gerekeni yaptık deyin.
10 cüzzamlı.
Kudüs'e doğru yoluna devam eden İsa, Samiriye ile Celile arasındaki sınır bölgesinden geçiyordu. Köyün birine girdiği sırada cüzzamlı 10 adam onu karşıladı. Bunlar uzakta durarak
İsa, Efendimiz, acı halimize!
diye seslendiler. İsa onları görünce
Gidin, kahinlere görünün.
dedi. Adamlar yolda giderken cüzzamdan temizlendiler. Onlardan biri iyileştiğini görünce yüksek sesle Tanrı'yı yücelterek geri döndü. Yüzüstü İsa'nın ayaklarına kapanıp ona teşekkür etti. Bu adam Samiriyeliydi. İsa
İyileşenler 10 kişi değil miydi?
diye sordu.
Diğer 9'u nerede? Tanrı'yı yüceltmek için bu yabancıdan başka geri dönen olmadı mı?
Sonra adama
Ayağa kalk, git.
dedi.
İmanın seni kurtardı.
Tanrı'nın egemenliği ne zaman gelecek?
Ferisiler İsa'ya
Tanrı'nın egemenliği ne zaman gelecek?
diye sordular. İsa onlara şöyle cevap verdi.
Tanrı'nın egemenliği gözle görülür bir şekilde gelmez. İnsanlar da işte burada ya da işte şurada demeyecekler. Çünkü Tanrı'nın egemenliği içinizdedir.
İsa öğrencilerine şöyle dedi.
Öyle günler gelecek ki siz insanoğlunun günlerinden birini görmeyi özleyeceksiniz. Ama görmeyeceksiniz. İnsanlar size işte orada, işte burada diyecekler. Gitmeyin, onların arkasından koşmayın. Şimşek çakıp göğü bir ucundan öbür ucuna dek nasıl aydınlatırsa, insanoğlu kendi gününde öyle olacaktır. Ama önce onun çok acı çekmesi ve bu kuşak tarafından reddedilmesi gerekir. Nuh'un günlerinde nasıl olduysa, insanoğlunun günlerinde de öyle olacak. Nuh'un gemiye bindiği güne dek insanlar yiyip içiyor, evlenip evlendiriliyorlardı. Sonra tufan gelip hepsini yok etti. Lut'un günlerinde de durum aynıydı. İnsanlar yiyip içiyor, alıp satıyor, tohum ekiyor, ev yapıyorlardı. Ama Lut'un Sodom'dan ayrıldığı gün gökten ateşle kükürt yağdı ve hepsini yok etti. İnsanoğlunun ortaya çıkacağı gün durum aynı olacaktır. O gün damda olan evdeki eşyalarını almak üzere aşağı inmesin. Tarlada olan da geri dönmesin. Lut'un karısını hatırlayın. Canını esirgemek isteyen onu yitirecek. Canını yitiren ise onu yaşatacaktır. Size şunu söyleyeyim. O gece aynı yatakta olan iki kişiden biri alınacak, öbürü bırakılacak. Birlikte buğday öğüten iki kadından biri alınacak, öbürü bırakılacak.
Onlar İsa'ya
Bu olaylar nerede olacak Rab?
diye sordular. O da onlara
Leş neredeyse akbabalar da oraya üşüşecek.
dedi.